Bu mübarek günde hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Mübarek bir günde hayırlı bir başlangıç yapıyoruz. Milletimiz adına, ülkemiz adına, evlatlarımız adına, gençlerimiz adına, kadınlarımız adına bir büyük hayali gerçekleştirmek adına adım atıyoruz. İnsanlık tarihi için bir büyük adıma tekabül etmiş nice adımların nasıl bir hüküm doğurduğunu hep beraber biliyoruz. Biz de bugün bu büyük ülkenin içinden süzülerek geldiği tarihi mecrayı iliklerimize kadar hisseden adanmış ruhlar olarak siyasette de başka kaygıları olmadan siyaset yapan insanlarız. Bugün de Türkiye'nin sıkıştığı, daraldığı, Türk insanı ile Türk insanının arasına duvarların örüldüğü, makuliyetini kaybetmiş, kimlik alanlarına, mahallelere sıkışmış Türkiye ikliminde siyasette milletimizi derinden nefes aldırabilmek adına bir büyük mücadele içerisindeyiz. Maalesef çok uzun süredir siyaset, insanlarımızın önceliği, esnaflarımızın önceliği, çiftçilerimizin önceliği, gençlerimizin önceliği, kadınlarımızın önceliğiyle değil, kendi varlıkları hedef haline gelmiş siyasi aktörlerin, sivil örgütlenmelerin Türkiye'nin içerisinde düşürdüğü bir çürümüşlük hali içerisinde gelecek kaygılarından korktuğu bir Türkiye portresi içerisindeyiz. Bu süreç içerisinde maalesef azami düzeyde ilke, prensip, değer, ideal birlikteliği yapması gereken insanların asgari düzeyde maddi makam menfaat birlikteliği yapar hale geldiği bir siyasi portreyle de hepimiz karşı karşıyayız. İşte böyle bir iklim içerisinde sağımızdan solumuzdan yapılan telkinlere rağmen inandığımız değerleri Türk siyasetinde yeniden ete kemiğe büründürmek, kuvvetli bir sese, kuvvetli bir soluğa büründürmek adına mücadele ediyoruz. Bugün de Ordu Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt Bey'in koyduğu irade, beraber bu yürüyüşte ülke adına, millet adına bu mecrayı açabilmek adına bizim için çok kıymetlidir. Şahsım için de hukukumuz olduğu andan itibaren hakikaten Büyük Millet Meclisi'nde temsil ettiği insanlarımızın hak ve hukukunu koruyabilmek adına azami iradeyi hem Büyük Millet Meclisi zemininde hem toplumsal katmanlarda ne derece koyduğunu milletimiz zaten biliyor. İnşallah bizler de hep beraber önümüzdeki süreç içerisinde bunlar gitsin, Bunların yaptığı usulle bu ülkeyi biz yağmalayalım rekabetine, parantezine sıkışmış siyaseti önüne ahlaki bir alternatifi hep beraber koyacağız. Fikir ve kadro derinliğiyle beraber insanımızın kendi geleceğini kendisinin göreceği, kendisini bulabileceği, hayallerini doğduğu topraklarda kurabildiği bir ülke haline getirmek siyasetçiler olarak hepimizin vazifesidir. Bugün bu büyük ülkenin en temel problemi ülkenin yetişmiş insan gücü, belirli ölçeğin üzerindeki sermayesinin kendi geleceğini bu topraklarda görmediği bir büyük üzüntü içerisindeyiz. İşte hepimizin hedefi bu duvarları yıkmak, insanımızı bulunduğu coğrafyada yeniden büyük Türkiye'yi bir imparatorluğun bakiyesi olarak bulunduğu coğrafyada, kadim coğrafyamızda, manevi coğrafyamızda, ilgi ve etki sahamız dahilinde bulunan bu coğrafyada yeniden belirleyici bir güç haline getirebilmek. Bunun da ön şartı 780 bin kilometre karelik Anadolu ve Trakya coğrafyasında insanlarımızın huzur ve güven içerisinde, refah içerisinde yaşayabilmesini sağlamak, arkamızda bıraktığımız o hicranlı toprakların kaderine de hükmedebilecek bir büyük Türkiye'yi ortaya çıkarmaktır. Demokrat Parti olarak Türkiye'nin ne zaman daralmışsa nefes aldırmış bir hareket olarak yeniden bulunduğumuz şartlar içerisinde siyasetin özellikle 15-20 yılda bir fırsat penceresi açtığı böyle bir dönemde değerleriyle, kurumlarıyla bir kurucu unsur ruhu içerisinde bu büyük ülkeyi yeniden inşa edercesine bir iradeyi ve programı milletimizle buluşturmak en büyük sorumluluğumuzdur. İşte bu sorumluluk içerisinde inşallah bugün bir büyük heyecana hepimiz için vesile olmuş Sayın Enginyurt'un partimize katılımı ve bu büyük mücadelede el ele, gönül birlikteliği içerisinde bu ideallere milletimizi kavuşturmak adına varlığı bizim için çok kıymetli. Sadece kendisinin iradesi değil ama Türkiye'de dalga dalga dezenformasyon bültenleriyle insanımızın zihninin bulandığı noktada başka başka mecralarda çözüm arayan, siyasal mühendisliklerle çözüm arayanlara da irade ve akıl koyarak öncülük yaptığı kanaati içerisindeyim. Ben o açıdan başta kendisine, kıymetli hanımefendiye, ailesine, kendisiyle beraber başta Ordulu hemşehrilerimize, dostlarımıza, mücadele arkadaşlarına müteşekkir olduğumu ifade ediyorum. Vesileyle bu büyük hüsnü kabulü gösteren, başta burada bulunan ama gönülleri gözleri buralardan çıkacak iradede olan Anadolu'nun her noktasındaki tüm dava arkadaşlarıma, milletimize, devletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bravo.
Tekrar Ordu Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt'a hoş geldiniz diyorum. Şükran duygularımı ifade ediyorum. Allah hayırlı ve uğurlu etsin.
Hoş geldin Cemal Bey, hoş geldin milletvekilimiz.
Değerli basın mensupları ve başta Sayın Genel Başkanım Gültekin Uysal Beyefendi ve Demokrat Partililer, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bizi, ailemi, arkadaşlarımı Demokrat Parti ailesine dahil ettiğiniz, kucakladığınız için hepinize öncelikli olarak çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 41 yıl Ülkücü Hareket içerisinde ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde mücadele ettim. Bu 41 yıl içerisinde particilikten ziyade hep şunu hedefledim. İlk gün öğrendiğim bir şeydi. Siyasette, mücadelede millet için yapılır, hak için yapılır.
Bravo.
Hakkın olmadığı yerde, hakkın olmadığı yerde, hakkın korunmadığı yerde adalet olmaz. 2,5 yıl önce Cumhur İttifakı kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili seçildim. 2,5 yıl boyunca yine bıkmadan, usanmadan beni milletvekili seçenlere sorumluluğumun gereği olarak esnafın, işçinin, köylünün, çiftçinin, sanayicinin derdini dile getirmekten çekinmedim. Israrla birileri bu söylemlerim Cumhur İttifakı'na aykırıdır demiş olmasına rağmen defalarca yapmış olduğun iş Cumhur İttifakı'na zarar veriyor denilmesine rağmen hep şunu söyledim. Ben sokağın sesini, ben milletin derdini haykırıyorum. Bu Cumhur İttifakı'na zarar vermek değildir. Cumhur İttifakı'nın temsilcileri benim söylediklerimi haklı bir eleştiri, sokağın sesi olarak alırlarsa inanıyorum ki daha adil bir yönetim gerçekleştirirler dedim. Son olarak Tarım Bakanı'nın fındık rekoltesini 665 bin ton ki şu an itibariyle 550 bin ton bile çıkmadı açıklamasıyla birlikte ve Avrupalı fındık fiyatları pahalı olursa fındık almaz demesi karşılığında bir tavır sergiledim. Tavrım yine Cumhur İttifakı'na zarar vermek olarak algılandı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edildi.
Yuvana geldin.
Ben bütün haklarımı helal ettim.
Yuvana geldin.
Bu vesileyle tekrar söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki başta Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere bir hakkım varsa şahsım adına ben haklarımı helal ettim. Ve milletin bana verdiği milletvekilliği sorumluluğu içerisinde seçimlere eğer 3 yıl daha var ise, 3 yıl daha maaş alacaksam bu maaşın helal edilmesi gerektiğine inandım. Helal ettirilmesi gerektiğine inandım ve böyle inanıyorum. Öyleyse bu millete hizmet etmeye devam etmeliyim dedim. 2,5 yıldır tanımaktan memnuniyet duydum, bahtiyarlık duydum. Adamlığıyla, şahsiyetiyle, duruşuyla, beyefendi kişiliğiyle Gültekin Uysal kardeşimin daveti üzerine hiç tereddüt etmeden Demokrat Parti'ye katıldım. Bugün amcam beni arayıp hayırlı olsun dediğinde çok duygulandı ve şöyle dedi. Allah senden razı olsun. 20 yıl sonra babamın partisine döndün. Ve Demokrat Parti'de şunu gördüm. Demokrat Parti'de ihale bekleyenler yok. Avanta peşinde koşanlar yok. 70'ine 75'ine merdiven dayamış olmasına rağmen Muhammed Kellecisi'nden Ahmet Okur'una, Adnan Tufan'ından Ahmet Uyanık'ına, Fadıl Ünver'inden Hamdi Üçpınarlarına gördüm ki 70'ini aşmış olmalarına rağmen 25'lik delikanlı ruhuyla Türkiye'yi demokrat yapmak ve büyük Türkiye yapmak istiyorlar. Böyle bir hareketin içerisinde olmaktan büyük bir memnuniyet duydum. Özellikle de Demokrat Parti'yi seçtim. Çünkü biliyordum ki fırsatçılar, dedikoducular, müptezeller bir başka partiye geçmiş olsam şunu diyeceklerdi. Para aldı, ihale aldı. Ama ben Demokrat Parti'de vatanın bağrından çıkmış, bu ülkeyi cebinde 5 kuruşu olmamasına rağmen büyük Türkiye yapmak isteyen insanlarla bir oldum. Bu da benim için şeref oldu. İnşallah bu birlikteliğimiz yeniden yeter artık söz milletin diye Adnan Menderes'ten başlayan, mekanı cennet olsun, Süleyman Demirel ve ondan sonra da Gültekin Uysal Beyefendi ile devam eden Demokrat Parti Türkiye'de yeniden yeter artık söz milletin diyecektir.
Hoş geldin.
Tabii Sayın Başkanım hatırlattı. Rahmetli Turgut Özal'ı da rahmetle, minnetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Bu ülkeye büyük hizmetler ettiler. Biz onların yanında emin olun mercimek tanesi bile değiliz. Karınca misali biz de onların bıraktığı bu kutlu mirası iktidara taşıyacağız. Sayın Başkanım ifade etti. Biz ne Cumhur İttifakı'nın düşmanıyız, ne de Millet İttifakı diyen insanların düşmanıyız veya dostuyuz. Biz Demokrat Partililer olarak bu saatten itibaren dün olduğu gibi Türkiye'de Demokrat Parti'yi iktidar edecek ve Demokrat Partili bir cumhurbaşkanı seçecek.
İşte bu.
Doğrunun yanında yer alacağız, yanlışın karşısında dimdik duracağız. Doğru yapılanlara muhalefet anlayışıyla asla doğru demem diyen bir zihniyeti temsil etmeyeceğiz. Sayın Genel Başkanımın bir televizyon programında ifade ettiği gibi ülkenin dışarıda verdiği mücadelede hiçbir komplekse girmeyeceğiz. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarda diyerek dış politikada Türkiye zayıf düşsün istemeyeceğiz. Türkiye'nin yanında yer alacağız ve hükümetin aldığı kararları da destekleyeceğiz. Libya tezkeresi de dahil buna. Ama öbür taraftan da muhalefet yaparken milletin değerlerine sövdürmeyeceğiz. Milletin inançlarına sövdürmeyeceğiz. Milletin karşısında yer alanlara da dur diyeceğiz. Yani bu ülkeyi asla böldürmeyeceğiz, parçalatmayacağız. Hiç kimseye bu ülkede teröristi seven, teröristi koruyan bir anlayışa destek vermeyeceğiz. Her zaman diyeceğiz ki Türkiye'de FETÖ'cü teröristle PKK'lı terörist arasında hiç fark yoktur ve asla onların yanında yer almayacak, karşı duracağız. Bu duygularla beni tekrar büyük demokrat ailesine, 73 yıllık bir harekete beni ve ailemi kabul ettiğiniz için, arkadaşlarımı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şunu herkes bilsin. Cemal Enginyurt olarak 1979 yılında ülkücü olurken hiç kimsenin telkiniyle ülkücü olmadım. Necip Fazıl Kısakürek'in kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmaksızın fert fert ben varım cevabı verici, benim olmadığım yerde bir başkası yoktur anlayışına sahip olarak mücadele ettim. Gültekin Uysal Beyefendi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tek başına Kırat'ı temsil ederken de onunla her zaman gurur duydum ve 2,5 yıl her zaman yanında durdum.
Şimdi de kim var diye sormadan dün de okuduğum şiirdeki gibi ikimiz birlikte ikimizi 20 yapacağız, 20'mizi 300 yapacağız ve Türkiye'de Demokrat Parti iktidar edeceğiz. Gece gündüz çalışacağıma söz veriyorum. Herkes bunu böyle bilsin. Ve rahmetli Abdurrahim Karakoç'un mısralarıyla sözlerime son vermek istiyorum. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim.
Yok kardeşim.
Hudutları yıkmak üzere Allah yolumuzu açık etsin.
Evet.
Kıratımızı takalım.
Ben de değerli milletvekilimize, değerli dostumuza, abimize çok teşekkür ederim. Güzel sözlerle, sevgi
Hatice Hanım sen de şöyle gel. Bu rozeti takarak gel.
Gel gel gel.
Muhammed Bey, siz gelin.
Mehmet abi gitsin de. Ver bana, ver bana.
Hayırlara vesile olur. İnşallah mübarek bir günde hayırlı bir adım atıyoruz. Hepimizin derdi millet, hepimizin derdi memleket. Başta temsil ettiğimiz memleketlerimiz olmak üzere bu büyük ülkeyi insanların eşit gören bir anlayış içerisinde inşallah önümüzdeki süreçte de hizmet vermeye hepimiz devam edeceğiz. İnşallah Büyük Millet Meclisi'nde sayılarla değil, ortaya konulmuş niteliğin, doğru bir sözün gönüllere, kalplere, dağlara, taşlara nasıl yazıldığını biliyoruz inşallah. Cemrelerin toprağa, gönüllere, kalplere suya düştüğü gibi yeniden Türk milletinin kalbine, gönlüne, zihnine düşeceğiz. İnşallah buradaki bu adımımız buna hayır vesile olur. Ben değerli milletvekilimize bu anlayış içerisinde hayırlı olması temennimle rozetini takıyorum. Evet. Ordu İl Başkanımız Sayın Doktor
Başkan nerede?
Selçuk.
Selçuk Yücesan Bey'i, Merkez İlçe Başkanımız Ertuğrul Koç Bey'i böyle alalım isterseniz sizleri de.
Yani gelirken il başkanımızla ilçe başkanımızla beraber geldik.
Değerli basın mensupları, sorularımız varsa onları kabul edelim.
Basın herhalde her şeyi anlattığımız.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, şu an binlerce, milyonlarca insanlar, işçi arkadaşlarımız EYT ile alakalı sizin değerli yorumlarınızı bekliyor. Bu EYT'lilerle alakalı nasıl bir açıklama yaparsınız?
Kısaca şöyle ifade edeyim. Bugün bir özel bir anlamlı bir gün. Belirli açıklamaları paylaştık. Elbette başlık başlık Türkiye'nin can alıcı, can yakıcı pek çok meselesi var. Çok uzun süredir değerli milletvekilimiz de Büyük Millet Meclisi zeminde, her bulduğu milletin kürsüsünde EYT'lerle ilgili, iktisap haklarla ilgili pek çok kez ifade ettiler. Biz devlet olarak vatandaşımızla bir akitleşme yapıyoruz. Bu akidin gereğini yapmak durumunda. Birilerinin milyarlarca, katrilyonlarca liralık vergilerini affederken değerli milletvekilimiz yine gündeme taşıdı. Milli Piyango'da özelleştirilirken birilerinin vergilerini kaldırıldı. İşte kavgamız tam da bu noktadadır. Bizim tarafımız bellidir. Bizim tarafımız milletten yanadır. Bu ülkenin aslan payını aslan olmayanların aldığı noktada milletimizin hak ettiğini almasıdır. Nimet ve külfet dengesini herkesin ortak bir paydada paylaşmasıdır. Bunu da önümüzdeki süreç içerisinde grupları olan, başta birinci gruptan ikinci gruba tüm siyasi partilere Büyük Millet Meclisi'nde konuşma hakkının bile olmadığı, parlamentoyu yeniden haysiyetini kazandıracak, yeniden itibarını kazandıracak bir mücadeleyle bütün bu başlıklarda inşallah önümüzdeki süreçte mücadele vereceğiz. Ben bu noktada sayı olarak da hem Büyük Millet Meclisi zeminde hem Anadolu'nun her noktasında geçmişten bugüne Demokrat Parti, Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi bu gönül çizgisi içerisinde hizmet vermiş. Tüm Demokrat Parti aslında bir büyük sağ koalisyondur. Mümeyyiz vasfı milliliğidir. Bu vasfımızdan asla ve kata taviz vermeden, konjektürel bir takım hesaplarla yanlışa düşmeden önümüzdeki süreçte de insanımızla hangi akdimiz varsa onun gereğini yapacağız. Bu meselelerde de çözüme kavuşturabilmek adına, kamuoyu oluşturabilmek adına sesimizi de sözümüzü de Mevlana'nın tabiriyle yükselteceğiz. Çok teşekkür ederim. Allah hayırlı etsin.
Yenge.